Röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda iki Galatasaraylı taraftarlarımız var. Galatasaray taraftarlar var. Akşam Giresunspor için neler düşünüyorsunuz? Bizler Giresunspor taraftarıyız ve Giresunspor basın camiası olarak Giresun'a kalktık. Bu akşamki maç için Nef Stadyumu'nda yerimizi alacağız. Geçen sezon Giresun'un bir galibiyeti vardı. Buradan mutlu ayrılmıştık. Bu sezonda inşallah mutlu ayrılırız ama sizler neler düşünüyorsunuz? Sizi bir kez daha üzmek istiyoruz açıkçası.
Önce iki takıma da başarılar diliyorum. Centilmence bir maç olsun. Ama biz kazanmaya geldik. Taraftarımız da olacak. 50 bin kişi olacak büyük ihtimalle bu akşam. Yani kazanacağız diyorum ben.
Kazanacaksınız.
Kazanacağız.
Nereden geldiniz?
Zonguldak Ereğli'den geliyoruz. Yaklaşık 300-350 kilometre.
Gelin beyler, gelin.
Sabah yola çıktık. Sabah 9.30-10 gibi. 30 kişilik bir ekibimizle beraber.
Evet.
İnşallah maçtan 3 puanla ayrılmayı düşünüyoruz ama Giresunspor'da tabii ki başarılar diliyoruz. Giresunspor bizim düşmanımız değil. Açıkça öyle söyleyeyim. Giresunspor da Karadeniz takımı. Biz de Karadeniz olarak Giresunspor'da başarılar ama canı gönülden her zaman R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbombo R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbombo R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbombo.
Şimdi abiler, öncelikle iki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen, aynen tabii ki.
Öncelikle iki takıma da başarılar diyelim.
Tabii.
Hakikaten şimdi Anadolu takımlarının da Süper Lig'de olması çok önemlidir.
Tabii ki.
Gönül ister ki Zonguldak Spor da gelsin.
Tabii ki biz Zonguldak'tan geldik zaten.
Zonguldak'tan geldiniz.
Zonguldak'tan geldik zaten. Giresunspor kardeş takımımız sayılır. Karadeniz takımı o da.
O zaman bir Giresun diyelim mi? Bir kameraya bakıp Giresun diyelim mi?
Onlar da başarılı. Ben diyemem maalesef ama başarılar diliyorum Giresunspor'a.
<laughs> Eyvallah. Ben bir Giresun diyeyim o zaman tek başıma. İnşallah dediğimiz gibi yani hak eden kazanır. Önemli olan futbolun hani diğer izleyicilerin de sahada futbolu zevk alması. Hani Giresunspor'umuzda şöyle bir özelliği var.
Tabii ki.
Hani çirkinleştirmiyor futbolu.
Tabii aynen öyle.
Bu da güzel bir şeydir.
Hakan Keleş de iyi hoca. Hakan Keleş'i de çok beğeniyorum ben. Çok başarılı bir hoca. İnşallah iyi yerlere gelir. Dediğim gibi Giresunspor'a başarılar diliyorum.
İnşallah biz de Galatasaray'a şöyle başarılar diyelim hep beraber.
Hak eden kazansın.
Sağ olun, var olun.
Giresunspor'a
Nagatomo'nun Zonguldak'taki akrabası.
başarılar diliyoruz ama inşallah Galatasaray 3 puanı 3 golle alacak inşallah. Zonguldak Ereğli'den herkese, Türkiye Cumhuriyeti'ne selam olsun. R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbom.